Öncelikle tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada e, Burcu Kadık ve Umut Gençoğlu çiftimizin nikah merasimini e, gerçekleştirmek üzere bulunmaktayız. Deniz üzerinde yapılan gerçe-, e, nikahlar deniz kanunlarına ve aşk kanunlarına göre ilerliyor. O yüzden öncelikle e, sizin doğrulamak adına isim ve soy isminizi rica ediyorum.
Burcu Kadık.
Sizin şahitleri tanımak adına şahitlerimizin isimlerini alalım.
Umut Gençoğlu.
Dilara Kalın.
Deniz Kılıç.
Çok teşekkür ediyorum. Çok fazla sözü uzatmadan hemen nikah merasimine geçeceğim. Şu anda denizin üzerinde iki kıtanın arasında aşkın ve deniz kanunlarının yer aldığı bir noktadayız. Bu noktaya, e, bu noktada sizlere şu soruları yöneltmek istiyorum. Siz e, Burcu Hanım, Umut Gençoğlu'nu hastalıkta ve sağlıkta, ölüm sizi ayırıncaya kadar her koşulda eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Alkış alalım. Siz Umut Gençoğlu, Burcu Hanımefendi'yi hastalıkta ve sağlıkta, ölüm sizi ayırıncaya dek her koşulda eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahitlik ediyor musunuz?
Bu yatın kaptanı olarak deniz kanunlarının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Elini öpebilirsiniz.